Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yakut nasıl kazanırız, nerelerde harcamalıyız yahut da harcamamalıyız, onun üzerine konuşacağız. İlk olarak arkadaşlar şimdi yakutu nasıl temin edebiliriz, onun üzerine konuşalım. Bildiğiniz üzere zaten yakut ve elmas bu oyunun bel kemiği. Tekrar tekrar ediyorum her videomda. O yüzden bu seferki videomda üzerine düşeceğim bunun. Şimdi arkadaşlar ilk olarak nasıl temin edeceğimiz üzerine konuşalım. Şuradan başlayalım mesela günlüklerden. Şimdi bu günlük görevleri yaptığım zaman arkadaşlar alt tarafta gördüğünüz üzere verdiği ödüller var. Burada belli bir miktar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu günlük görevleri tamamlamaya çalışın. Mesela 10 yakut diyor. Şu sandıklardan vesaire çıkıyor. Sıradakine gelelim arkadaşlar. Sıradaki hikaye bölümünden buradaki zindanları geçerek arkadaşlar. Şu sandıkta da mesela görüyorsunuz, üzerlerine basıyorum. Buradan temin ediyoruz. Yani bunlar günlük her zaman olur. Yani günlük bölümdeki yakut her zaman kazanırsınız. Hikayeleri de işte belli seviye 10-10 seviyeler atladıkça elde edersiniz, geçersiniz. Yani sonuçta bir kazanım sağlıyorsunuz. Ne de olsa önemli bir parça yakut. Şimdi şuradan göstereyim arkadaşlar. Burada aylık kart var arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kere aldım. Oyunun başlarındayken almıştım. Yani müzayededen satış gerçekleştirdiğim zamanlar 300 elmas karşılığında 2700 yakut aldım. 1'e 9 veriyor. Bu yapılabilir, tercih edilebilir bir durum arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Bunu öncesinde şunu yaptım ama onu da göstereyim size. Şimdi zirve fonu var arkadaşlar. Bu ilk başta farklıydı, bu ikinci fon seçeneği arkadaşlar. Benim o yine ilklerde yapmıştım bunu. Yine satışlardan elde ettiğim elmaslarla yaptım bunu. O zaman yanlış hatırlamıyorsam, küsuratını hatırlamıyorum ama 600 elmasa 6000 yakut almıştım. Tabi o fon üzerinden bir iki kat yükseltme de gerçekleşti. O fon bitti. Bu fon yeni açıldı arkadaşlar. Böyle hala yeni dedim. Ben hala almadım tabi bunu. Elması duruma göre harcayıp bunu alacağım arkadaşlar. En çok fon, yakutu elde ettiğimiz yöntemlerden biri bu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yakutu kazanma konusunda. Aylık kart da arkadaşlar alabilirsiniz. Çünkü yakutu sürekli kullanmamız gerektiği için ilerleyen zamanlarda levelimiz artıyor. Zindanlarımız vesaire. Biz de güçlenmek için onlardan faydalanmamız gerekiyor. Diğer bir etkinlik ise arkadaşlar evlilik. Yani burada mesela oyun içerisinde evlilik her zaman olmaz tabii. Sallıyorum haftada bir olur. Onları kaçırmamaya çalışın. Oradan da iyi bir kazanım sağlayabilirsiniz. Ben mesela 300-400 kazandığım zamanları da biliyorum mesela yakut. Kimisine göre küçük gelebilir meblağlar ama inanın çok kritik zamanı çok kritik işlevler yapabiliyor bizim için o 300-500 elmas.
Şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben burada para yatırarak değil, yatırmadan neler kazanabileceğim üzerine konuşuyorum. Burada yani ben mesela tabii yatırmamaktan ziyade ben elmas da kazanıyorum burada. Onun tüyolarını da veriyorum sizlere. Yani öyle kuru kuruya değil yani. Bu dediklerime de dikkat edin yani. Fonu da anlattım. Evliliği de anlattım arkadaşlar. Haftalık etkinlik var arkadaşlar. Şimdi şurada bunu hatta birlikte sizlerle beraber alacağım şimdi. Bunu en sona saklayalım hatta. Şimdi birlik var arkadaşlar. Lonca yani. Lonca çok dikkat etmeniz gereken bir hususlardan biri arkadaşlar bana göre. Çünkü girdiğiniz lonca, örnek veriyorum mesela. Şu depo bölümüne gelelim. Görüyorsunuz arkadaşlar mesela burada K11, K12, K14'e kadar item konuyor. Tabii şu anki benim seviyeme göre değerlendiriyorum bunu. İlk başlarda 5, 6, 7. Şimdi mesela sizin ihtiyacınız olan büyücüsünüz mesela, okçu, savaşçı neyse. İhtiyacınız olan itemleri burada varsa temin ediyorsunuz arkadaşlar. Tutup da boss'tan düşmesini beklemektense buradan hemen temin edebiliyorsunuz. Başka oyuncular ihtiyacı olmayan itemleri buraya yerleştiriyorlar. O yüzden güzel bir loncaya girmek, mümkünse en iyisine girmek ki girilebilir arkadaşlar. Öyle çok deri dolu oynamıyor insanlar. 40 kişi, 50 kişilik loncalar olduğu için sınırlama. Yani ilk 50 kişi de genelde aktiftir. Onlar da bir loncada toparlanabilir. Tabii istisnai böyle birkaçı farklı loncada olabiliyor. Bizim çoğunluk zaten ilk loncada. Sunucular birleştiği halde bile hep biz yine birleştik. Buradan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Burada hem item temini yapıyoruz hem de bunu geçelim. Bunu da anlatmayacağım. Şuna geleyim. Burada arkadaşlar lonca hediyesi var her günlük. İşte burada güzel de yakut kazanabiliyoruz. Şimdi mesela kimisi boss kesiyor, kimisi günlük yükleme yapıyor vesaire. Oradan bize yakutlara geliyor. 3, 5, 10, 20 neyse. Buradan da arkadaşlar 100 civarı şu anda ben kazanıyorum. İşte aylık kart vesaire alırsa bu oran artar. 200'e falan çıkar. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Tekrar kazanma hususunda. Ben girmedim bugün. Gireceğim akşama doğru. Ebedi Savaş arkadaşlar. Lonca'da olmanın o kadar güzel bir tarafı var ki. Şimdi Ebedi Savaş'ta bilenler biliyor. Bilmeyenler için anlatayım ben. Giriyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 seçenek var burada. Zor. Şurada arkadaşlar lonca modu. Loncadakilere saldıramıyorsun. Diğer herkes saldırabiliyorsun. Aynı şekilde burada da. Burada da barış modu. Kimse kimseye saldırmıyor. En iyisi en yükseğe girmek arkadaşlar. Çünkü burada düşen itemler, materyaller vesaire daha kaliteli. Orta düzey burası. Düşük olan burası ve aynı zamanda burada son 3 boss çıkıyor arkadaşlar. Oyunun sonuna doğru 15 dakikadan sonra. Ama sonuncu da çıkmıyor.
Şimdi kaliteli bir loncada olmak demek savaşlarda üstün gelme olasılığı demek arkadaşlar. Ve ben loncaya girdiğim zaman mesela buraya sallıyorum 10 kişi girdim ben buraya. Rakip de olsa hem saldırıyoruz, onları yıkıyoruz, hem de güzel, güzel materyaller düşüyor. Mesela sandıklar oluyor. 2 tur 55-55 sandık oluyor. 110 sandık. Herkes o sandıkları açmaya çalışıyor. Ahmet açtı, Mehmet açtı, şu açtı, bu açtı derken her açılan sandıktan size item geliyor. Tek başınıza girseniz mesela ne olur? Kendi açtığınız sandıktan size item gelir. Ama diğerleri açınca onlardan da geliyor. Mesela ben bu Ebedi Savaş, aynı zamanda Yakut da geliyor. Ebedi Savaş'a girdiğim zaman 200 Yakut kazanıyorum mesela. Her gün düşünün buradan 200 Yakut kazanıyorum. Yani maksimum 150, 200, ortalama 150'dir yani. Çok istisnai durum. Zorluğuna göre değişkenlik gösterir. 100 falan aldığım da oluyor. Ama çok iyi bir Yakut kazanım yeri var arkadaşlar. Güzel bir loncaya girmeye dikkat edin bu konuda. Geliştir var arkadaşlar. Burada geçelim şuraya. Başarılarım. Burada mesela ekipman diyelim. 3 yıldızlı ekipman turuncu giy diyor mesela. En baştakini okuyorum. 15 yakut vesaire. Bunların hepsini ben bitirmişim. Geliştir diyor mesela. Ne diyor? 8 ekipman şu seviyede geliştir. 8'e 8. 10 yakut. Gittikleri arkadaşlar hala almadığım yakutlar. Diğerlerini almışım. Buradan da bayağı görev olduğu için buradan da cüzi miktarda olsa yakut kazanıyoruz. Haftalık şimdi yahut aylık oluyor arkadaşlar. Ya da etkinlik süresi uzun oluyor. Böyle 10-15 neyse. Etkinliğin durumuna göre şöyle bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. Bana 2 ya da 3 defa oldu şimdiye kadar. Etkinliğin şeyine bakmadım, türüne bakmamıştım. 502 defa gelmiş. Bir kere de 300 gelmişti mesela. Oradan bir yakut kazanım olmuştu. Etkinliği hatırlayamadığım için şimdi yalan söylemek istemiyorum arkadaşlar. Ama oradan da geliyor yani. Herhangi şu an bir etkinlik sürecine göre değerlendirip size elmas gönderiyorlar. Sıralamaya giriyorsunuz artık. Bu arena olur yahut da farklı PvP yani işte 3v3, 1v1 ya da işte farklı gelen etkinliklerden oluyor bu. Onun dışında arkadaşlar şunu alalım. Şunu arkadaşlar. Sonra nerede harcamalıyız, nerede harcamamalıyız üzerine konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu 600 599 elmas. Ben bunu alıyorum. Şu gördüğünüz parçaları da temin etmiş olacağım. Yanı sıra görevleri gerçekleştirdiğim zaman. Alalım hatta şu an arkadaşlar. Şunları topluyorum. Ya bu en fazla 3 gün sürüyor arkadaşlar. Bir haftalık bu. Haftada yenilenecek. Mesela benim şu anda favorim bu. Fon şu anda kullanmıyorum.
Şunu alayım. Şunu alayım. Şimdi arkadaşlar 5900 diğerlerini de aldım. 7000 falan gibi bir şey olacak. Şimdi bu yakutları nerede harcamalıyız ya da harcamamalıyız, onun üzerine konuşalım biraz da. Çünkü o da çok önemli bir nokta. Harcamamız gereken nokta olabilirsek aslında kazanmış oluruz yakutları. Mesela şeytan geçit diyelim arkadaşlar. Şurada. Bu arkadaşlar bizim tecrübe puanı kastığımız bir zindan. En çok tecrübe puanı buradan geliyor bize. Benim şu anda günlük 4 giriş hakkım var. Artırabilirim yani VIP seviyesi. Şuradan 2 tane daha alabilirim. Önceden denemiştim. Bugün sizin için tekrar denedim. Şimdi buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar şimdi ilham yapabiliyoruz. Hem oyun parasıyla hem de yakutla. %50 oyun parasıyla geliyor. %50 yakutla geliyor. 25 yakut harcıyoruz, arttırıyoruz. 4 defa da 100 yakut gider arkadaşlar. Şimdi ben onu yapmıyorum yakutla. Sebebi şu. Benim skill'lerim zaten güçlü. Karşıma çıkan slotlar zaten tabiri caizse ezik. Onları vurdukça çok rahat bir şekilde kendi skill'imi öldürebiliyorum. Ondan dolayı hasar oranını arttıran o ilhamı ben Yakut'ta yapmıyorum. Sadece parayla yapıyorum. Yakut'umu harcamamış oluyorum. Bugün ilham arttırırken sadece parayla denedim ve bir de hem para hem Yakut'ta denedim. İkisinde de 4.1, 4.2 T tecrübe puanı kazandım arkadaşlar. Yani öyle bir uçurum yok. Orada harcamamanızı öneririm. Ama eğer ki güçlüyseniz, yani kendiniz test edin karaktere karşı, slota karşı kendinizi. Mesela örnek vereyim. Slotun canı 100'dür. Sizin normal vuruşunuz 90'dır. İlham yaparsınız parayla 120-130 olur. Yani o zaman tek vuruş skill ile, örnek veriyorum bunu düz mantık, yatırabilirsiniz slotu. Ama mesela öbür türlü iki defa vuruş yapmanız gerekecek. O zaman da zaman kaybetmiş olacaksınız. Eğer ki sadece parayla ilham yetiyorsa Yakut'u harcamayın. Oradan bir 100 yakut kazanmış olursunuz. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. VIP seviyenize göre de işte siz 25, 50, 100 değişir. Kazanmış olursunuz. Boss hücum seçeneği var arkadaşlar. Boss hücum var bir de arkadaşlar. Orada da harcamamanızı öneririm. Çünkü şöyle küçük bir tüyo vereyim. Ben iki günde iki defa oluyor arkadaşlar. Gece olana giriyorum. Şu an kaç? 12.20 olması lazım Türkiye saatiyle. O zaman daha az kişi girmiş oluyor ve sıralamada daha ön sıralarda olma ihtimaliniz var. Bunu deneyin arkadaşlar. O zaman hiç yakut harcamıyorum. Sadece ben kendime ilham yapıyorum. Ölüp ölüp dirilmede de kullanmıyorum. Sallıyorum. 3 oluyorum, 4 oluyorum sıralamada. Çok iyiler var tabii. Karışık sunucular arası olduğu için. Adamlar 550-600 milyon. Ama öbür türlü erken olan boss hücumuna girmiş olsaydım sıralamamı yükseltmem için ilham yapmam yahut da ölüp ölüp dediğim zaman yakut harcamam gerekecek. Yapmıyorum arkadaşlar. Orada yakut harcamıyorum. Zaten gelen ödüller güzel. Çok da değişmiyor kazanılan ödül 3 aşağı 5 yukarı.
Birlik savaşlarında arkadaşlar çok kritik değilse bayrağınızın düşmesi, yani lonca savaşlarında orada ölün işte 10, 20, 80'e kadar çıkıyor arkadaşlar ölüp ölüp dirilmek aynı anda. Ben öyle 1000 elmas yakut kaybettiğimi biliyorum aynı anda arkadaşlar. Eğer ki koruyanınız varsa o bayrağı, ölün 35-40 saniye içinde tekrar ana noktaya çık gidin, oradan geri gelin. Orada mesela çok kaybetme ihtimaliniz olabiliyor yakut. Ama tedbirli davranın. Yani loncadaki savaşta kaybetmesine sebep olmasın bu yaptığınız hamlenin. Orada dikkat edin. Öyle slotlara kesilirken işte herhangi bir oyuncuya karşı kesilirken de arkadaşlar ölüp ölüp dirilirken yakut gidiyor. Tavsiye etmiyorum. Yakut harcamayın arkadaşlar. Yani hırsınıza yenik düşmeyin. Şey var arkadaşlar, bir de boyutta sınır savaş alanı var. Sınır karşı saldırı var. Burada arkadaşlar bu zindana giriyoruz. İşte 15 dakika falan sürüyor. 2 dakika bekleme 13 dakika sürüyor. Burada da Yakut'ta ilham yapabiliyoruz ama gerek yok. Zaten ödüller herkese düşüyor. Birinci ya da sonuncu olmak o kadar çok önemli değil. Buradan da harcamanızı önermem. 25 Yakut gidiyor. Şimdi hem ben size nasıl kazanacağınızı anlattım hem de nerede harcamamızı anlattım. Yani bunlar bir kazanım demektir arkadaşlar. Biriktirin. Ve bu biriktirdiklerimizi nerede harcamalıyız? Şimdi ne kadar önemli ona değineceğim. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada zindanları görüyorsunuz. Bu zindanlarda şimdi benim seviyem VIP seviyem 7 olduğu için mesela binek zindanı ben hatta bunu şunu yapmadım arkadaşlar. Mesela akın dediğim zaman şimdi bir defa yapayım. Çantam dolu o yüzden. Şimdi benim arkadaşlar bugünkü hakkım bitti. Sol üstte baktığınız zaman birebir. Yani bana normalde VIP seviyem olmadığı halde verdiği haktır bu. Ama VIP seviyeme göre arkadaşlar 75 oldu. 25 yani. 3 tane hak verdi bana şu anda. 3 tane hak demek benim bunu kaçırmamam demek. Çünkü daha da çok güçlenmem demek bunları kazandığım sürece. O yüzden arkadaşlar Yakut'u harcayacağım en güzel yerler buralar. Bu zindanlar. Diğer bütün zindanlarda aynı şekilde 3-4 tane ek hak kazanıyorum. Onları girip burada gördüğünüz arkadaşlar itemleri aynı şekilde buradaki diğer itemleri arkadaşlar temin ediyorum. Aynı yere bir daha girdim. 5 tanesi üst üste çünkü. Neyse anladınız zaten burayı. Buradan elde ediyorum arkadaşlar. Yakutlar harcamamız en önemli yerlerden biri burası. İkincisi de çok sürekli olan bir şey değil. Ama bir anda çok harcayacağımız bir yer. Bu yeniden işleme bölümü arkadaşlar. Seviye ilerledikçe açılıyor. Burada mesela bizim bir slotumuz açık. En başta mesela ilk slot dayanım yazan yer arkadaşlar. Diğer bütün itemlerde ilk slot açık. Sonraki iki slot arkadaşlar 100 yakut, 100 yakut, 200 yakutu her bir iteminkini açıyoruz. 2 kere 5 10.
1000, 1000. Yani 2000 arkadaşlar Yakut'u ben bir anda bunları açmak için harcamıştım. VIP 8 olsam 4. slot arkadaşlar. Yazıyor zaten, görüyorsun kilidi aç diyor. VIP 8 olmam gerekiyor. Onun için de 100 yakut, tabii 100 yakut diyebiliyorum. Onu da belki 200 olur bilmiyorum açmadığım için. Onu açmam gerekecek. Yakut'u burada kullanmanız gerekecek bir anda yüklü meblağla. Yanı sıra arkadaşlar solo bosslar benim 3 hakkım var. Şu anda buna giriyorum. 360 gidiyor arkadaşlar 3 defa girdiğim için. Ya şu geçit kartı parşömen olacak arkadaşlar. Şu maliyet yazan kısımda ya da 120 yakutta gireceksiniz. Ben olmadığı için 120 yakuta giriyorum. Burada da bir yüksek gidiş oluyor ama iyi itemler veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda haritada zaten. Teçhizat falan veriyor. İşte diğer birleştirme ekipmanı, aksesuar parçası vesaire sandık veriyor. Güzel şeyler arkadaşlar. Ben buraya girmenizi öneririm. Yani illa üçünüze elmasınız yoksa, yakutunuz yoksa üçüne girmeyin. Ama ben üçüne giriyorum mesela itemleri kazanmak için. Burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Doğma alanına VIP seviyenize göre girersiniz. Ama belli bir zaman sonra slotların hepsi kapanıyor arkadaşlar. Bossların giremiyorsunuz. Mesela ben VIP 8'de şunlara girebilirim. Yani önümdeki seviye olduğu için. Ama ben istiyorum mesela şu anda VIP 10'daki zindanlara girmek. Bunun için VIP seviyem yetmiyor ama 200 yakut harcamam gerekiyor. Girdiğiniz zaman arkadaşlar işte bunları gücünüz, mesela ben bunların hepsini keserim şu anda. VIP mesela 11'e gidelim. Burada zorlanırım. Yani en fazla şu 560'ı keserim. 560'a kadar kalanını zorlanırım arkadaşlar. Burada önemli olan benim için sandık. Onun için girerim ben buraya. Aynı haritanın çıkmadığı sürece arkadaşlar ve bosslarda ölmediğiniz sürece merkeze ışınlanmasın. Sürekli bossları keserseniz tabii bekleme süreleri var. Onları göz almanız gerekiyor. Burada harcarsınız arkadaşlar. Bir de lanetli topraklar. Burada arkadaşlar anahtar var girmeniz için ki bunu çok rahat bir şekilde temin edersiniz. Benim şu anda elimde 30 tane falan var. O olmadı 60 yakutta. Sonra ikinci giriş 120, 180 vesaire arkadaşlar gidiyor. Burada denersiniz ama burası sadece ya anahtarınız yoksa dedim. Burada girersiniz. Kısacası arkadaşlar yakut işte temin elde etme, yani nasıl temin ederiz, elde etme yöntemleri, işte nerede harcamalıyız ya da harcamalıyız, onlara değindik burada. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara bana bildirirsiniz. Desteğinizi eksik etmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla.